Selam gençler, ee, bugün sizlere nasıl port açılır onu göstereceğim. AirTS'te, yani kendi modemime göre. Ee, ilk önce Windows artı R'ye basıyorsunuz ve buradan C M D yazıyorsunuz. Ve Enter'a basıyorsunuz. Yani sonra C M D geldikten sonra, e, panele I P config yazıyorsunuz ve Enter'a basıyorsunuz. Bastıktan sonra Default Gateway olur böyle. Bu sizin normal modeminizin klasik şeyidir. Herkes, ya sizin gibi kullananların böyle oluyordu. Sonra Google tarayıcınızı açın. Google Chrome olsun, ben, ben onu tavsiye ederim. Sonra C T R L V yapın e, buraya ve Enter. Yani böyle bir ana sayfaya gelirsiniz. Yani yüklensin. Bu biraz geç yükleniyor nedense. Evet. Bu arada beş like gelirse gösteririm demiştim. <sighs> beş like geldi ve gösteriyorum. Bu arada tatildeydim işte, döndüm. Stok videolar vardı iki tane. Onun dışında video yoktu. Yüklenmeyecek herhalde ya. Ne yaptım? Bir dakika. Çok sinir bir şey. Hı. Evet, şifresini değiştirmediyseniz, değiştirmediyseniz, e, kullanıcı ad-, admin olur. Şifrede T T net olur. Ve tamam basın. Girin. Sonra buradan hiçbir şey ellemiyorsunuz ve N A T'a basıyorsunuz. E, sonra port yönlendirmeye basıyorsunuz. Ve buradan benim açtığım Unturned'i görüyorsunuz değil mi? Bunu, e, silin. Ya sizde olmayacak, ben sileyim, en baştan açayım. Sonra yeni. Dur hemen yapayım. Biraz bu sayfalar geç yükleniyor nedense. İnternet yavaş değilse ay başı. Hadi. Of. N A T, e, port yönlendirme. Yeni. Evet. Ha. E, kural adını unturned yapın. Böyle basit bir şekilde. Yani unturned yapın. Sonra, e, buraya yeni I P adresiniz yazar. Bunu WinR'ye tekrar C M D, zaten C M D'mize çıkmış. Buradaki I P config yazdıktan sonra I P v dört. Bu adresi kopyalıyorsunuz. Bu sizin, e, I P adresinizdir. Sonra buraya yeni I P adresi olarak girin.
Ve ekle dediğinizde böyle oluyor. Aynen. Ee, sonra uygulama adı Unturned deyin. Ve önemli olan kısma geliyoruz şimdi. Tamam. Bu. Bunları yaptınız. Ee, bundan sonra buraya yirmi beş dört yüz kırk dört. Ee, yirmi beş dört yüz kırk dört yirmi beş dört yüz kırk dört buraya da ve buraya da. Tabii siz farklı da yapabilirsiniz. Ben böyle kullanıyorum. Ee, işte o ilk videoda gösterdiğim gibi port kısmına aynı bu açtığınız porta göre yapıyorsunuz ve ekle diyorsunuz. Tamam. Ve kaydet. E, portunuz açılmıştır unturned server'ınız için. E, yanlış yapmayacak, ya yanlış yapmadıysanız doğru bir şekilde R T S modemde portunuz açılmıştır. E, başka videoda tekrar görüşmek üzere gençler. E, görüşürüz.